Biliyorum Rümeysa.
Ben de çok seviyorum.
Abi sağ olun.
Canım benim, nasılsın? Nasıl gidiyor? Okul? Artık değil mi? Çalışmaları sonunda. İnşallah. Maşallah. Şeydi, kardeşiydi değil mi?
Kardeşi. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Nereden sana akan yaşlara, dizlerinin yerine dayasaydın taşlara. Hani bendim mi direk, hani tende can idim.
Yaptığımız bu mekan çok kıymetli. Hem engellilerimiz için hem de engelli aileler için. Çok uzun zamandır düşündüğümüz, planladığımız ama hayata geçirmekte belki de bana göre geç kaldığımız bir mekan. Ve Safranbolu'da daha önce belki de bu bölgede engelli vatandaşlarımız için, dezavantajlı gruplar için çok fazla çalışmalar yapılmadı. Bu bence bu bölgenin bir ayıbı. Ama bunu da bir başlangıç olarak kabul edip daha fazlası nasıl yapılır? Bu mekanlar daha verimli hale nasıl getirilir? Engelli vatandaşlarımız, engelli çocuklarımız, gençlerimiz hayatta diğer avantajlı gruplar kadar konforlu nasıl yaşayabilirler? Bunun için bence çok iyi kafa yormak lazım.
İçin hepinizi bekliyoruz. Parmak boyamamız da olacak. Hediyelerimiz de olacak ve birazdan sizler için yarışmalarımız başlayacak. Şeker ablayla beraber yarışmalar olacak. Bugün
Ne oynayacaksın biliyor musun? Ay, çok hoş oldu. Ben de bilmiyorum. Birazdan göreceğiz hep birlikte, tamam mı? Tamam. Hadi görüşürüz. Merhaba, senin adın ne bakalım?
Tamam. Harika.
Öbür tarafı da çevirelim şöyle. Şöyle çevirelim. Evet.